كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Selman-ı Farisi radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Ey insanlar, çok büyük ve mübarek bir ayın gölgesi üzerinize çöktü. O kendisinde bin aydan daha hayırlı gece bulunan bir aydır. Allah Celle Celaluhu onun gecesini farz, bak onun diyor gecesini, orucunu farz, gecesinin kıyamında da teravihini nafile kılmıştır. Her kim onda bir hayırla Allah Celle Celaluhu'ya yaklaşırsa diğer aylarda bir farz eda etmiş gibi olur. Onunla bir farz işleyen ise diğer farzlardan yetmiş farz eda gibidir. Çok kısadan hatırlatayım. Arkadaşlar Ramazan ayında bir edep ile amel edene bir sünnet sevabı yazılır. Bir sünnet ile amel edene bir farz sevabı yazılır. Bir farz ile amel edene yetmiş farz yazılır. Mesela Ramazan ayında iki rekat sabah namazı kıldın ya arkadaşım. iki çarpı yetmiş yazılıyor bak. Her sabah iki rekat sabah namazı yüz kırk rekat yazılacak. Allah Allah. Çarpı yetmiş ne yaparsan çarpı yetmiş. Bir gayri hesaba kadar gidiyor bu. Yani hesapsıza kadar gidiyor. Nerede geçiyor? Beyhaki. Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz aleyhisselatü vesselam şöyle buyurmuştur. Gerçekten benim ümmetim Ramazan ayını ihya ettikleri sürece asla rüsva olmayacaktır. Bak memleketin başı beladan kurtulmuyor be. Reziliz, rüsvayız. Evet. Geçen kim dedi? Bak bir yerde gördüm, Instagram'da gördüm. Bir tane Hollandalı geçen şeye gelmiş, Urfa'ya. Aynen bunu demiş. Ya demiş siz Tanrı'yı kızdıracak ne yaptınız? Bak bak bunu söyle gavur ya. Utanalım be kardeşim ya. Gavur diyor bunu be. Siz ne halt ettiniz yani? Ta- ya ona göre Tanrı da işte yani. Anlayın yani mevzuyu. Rezillik diz boyu. Asla rüsva olmayacaktır. Bunun üzerine sahabeler ya Resulallah onların Ramazan ayındaki rezillikleri ne olabilir ki deyince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Onda haramlar işlemektir. Kim Ramazan ayında zina eder yahut onda içki içerse bir dahaki seneye kadar Allah Celle Celaluhu ve melekler ona lanet eder. Allah Allah. Eğer bir sonraki Ramazan ayına erişmeden ölürse Allah Celle Celaluhu katında onun için kendisiyle ateşten sakınacağı hiçbir sevap bulunmayacaktır. Belaya bak belaya. Ramazan ayında cehenneme girmeye ne gerek var be kardeşim ya. Vallahi yazıktır. Kendimize gelelim be. Asıl oruç bak iftardan sonra başlar. Bizim millet bazısı oruca kadar, iftara kadar kendini frenliyor. Orucunu açıyor, sapıtıyor. Hayır. Asıl oruç iftardan sonra başlar. Asıl hac hacdan sonra başlar arkadaşlar. Unutmayın bunu.
<sighs> Ne dedik? Hiç sevap bulunmayacaktır. O halde Allah Celle Celaluhu'dan sakının. Zira gerçekten diğerlerinde katlanamadığı kadar sevaplar onda katlanır. Günahlar da böylecedir. Nerede geçiyor? Taberani, El-Mucemül Sair, Abdülkadir Geleni Hunye. İmam Zühri rahimehumullah şöyle buyurmuştur. Ramazan'da bir tesbih, Ramazan ayının dışında bin tesbihten daha üstündür. Ramazan ayında bir tesbih. Subhanallah dedin. Bak, Subhanallah. Bin defa Subhanallah demiş gibi yazılıyor ya. Daha ne diyeyim ben size be kardeşim ya. Allah Allah. İmam-ı Nehai rahimehumullah şöyle buyurmuştur. Ramazan'daki bir oruç bin oruçtan, bir tesbih diğer aylardaki bin tesbihten, bir rekat diğer aylardaki bin rekattan daha üstündür. Abdullah bin İbni Büsur radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz aleyhisselatü vesselam şöyle buyurmuştur. Her kim Ramazan ayında canını ve dinini korursa Allah Celle Celaluhu onu iri gözlü hurilerle evlendirir ve kendisine cennet köşklerinden bir köşk verir. Ama her kim Ramazan'da bir kötülük işler yahut bir mümine iftira atar veya sarhoş edici bir şey içerse Allah Celle Celaluhu onun bir senelik amelini boşa çıkartır. Bir sene hiçbir sevap yok. Hiçbir sevap. Allah Allah. Ramazan ayından sakının çünkü o Allah Celle Celaluhu'nun ayıdır. O size kendilerine doyası yiyeceğiniz ve suya kanacağınız on bir ay vermiştir. Hadise bak ya. Ya on bir ay yiyoruz, içiyoruz, yatıyoruz, malak gibiyiz be kardeşim. Kimse inkar etmesi ya. on bir ay yediğimiz içtiğimizin haddi hesabı yok. Sabah öğle akşam durmuyoruz, çenemiz durmuyor be kardeşim. Bak ne diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? on bir ay zaten yiyoruz, bir ay sabredin diyor değil mi? Ne güzel bak. Ondan sonra Ramazan ise Allah Celle Celaluhu'nun ayıdır. Kendinizi bu ayda muhafaza edin. İsbahani, Suyuti, Eddurul Mensur, Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Ramazan'dan bir gün oruç tutup da üç şeyden uzak kalana cenneti söz verdim. Allah Allah. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam cenneti söz veriyor. Neye dayanarak? Allah Celle Celaluhu'dan aldığı tam yetkiye dayanarak. Yetki var, yetki kardeşim, tam yetki. Bunun üzerine Ebu Ubeyde İbnül Cerrah radıyallahu anh, ya Resulallah, bu üç şeyin dışında kendisinde bulunan diğer günahlara rağmen mi? Bak bak sahabe çok akıllı ya. Biz olsak sormayız ha. Bak diğer günahlara rağmen mi diyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Dilini yalan, gıybet, dedikodu ve iftira gibi günahlardan, karnını faiz, rüşvet gibi haram yollarla kazanılan şeyleri yemekten ve tena <coughs> tenasül uzvunu zina, livata gibi, lezbiyenlik gibi gayrimeşru ilişkilerden koruması dışında kendisinde bulunan diğer bütün günahlara rağmen ona cenneti söz verdim buyurdu.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam söz veriyor be. Bir kendimize sahip çıkalım be kardeşim ya. İsbahani, Suyuti, Eddurul Mensur. İbn Abbas radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Allah Celle Celaluhu Ramazan'ın ilk gecesinde ey Cibril yeryüzüne in de azgın şeytanları bağla ve onları bukağılar içinde zincirle. Sonra da onları denizlerin dalgalarına at ki Habibim Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmetinin oruçlarının oruçlarını bozdurmasın buyurdu. Allah Celle Celaluhu ne diyor? Şeytanları bağla, denizlerin ortasına at. Ümmeti Muhammed'in orucunu ifsad etmesin. Nerede geçiyor? Beyhaki, Şuab-ül İman, Münziri, El-Gunye. Ebu Said radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Ramazan ayının ilk gecesinde gök kapıları açılır. Artık onun son gecesine kadar hiçbir kapı kapanmaz. Onun herhangi bir gecesinde namaz kılan bir mümin bir kula mutlaka Allah Celle Celaluhu. Bak arkadaş iyi dinleyin bu hadisi. Bak iyi dinle bu hadisi. Her namazında, her namazında, her secdesinde bin beş yüz sevap. Her secdeye bin beş yüz sevap ya. Ya düşün. Bir de ona cennette kırmızı yakuttan bir köşk bina eder ki onun altmış bin kapısı vardır. O köşklerin her birinde kırmızı yakuttan donanmış altındaki kişi diyor. Altında da kişi Ramazan ilk günü oruç tuttuğunda o günden önceki senenin Ramazan ayının o güne kadar geçmiş günahların tamamı affedilir. O günden diyor bütün günah affedilir ve her gün sabah namazından o gün gece olana kadar Ramazan'da bak yine sabah namazından geceye kadar her gün. Ama bak beş vakit namaz kılana bu ha arkadaşlar. yetmiş bin melek onun için istiğfar eder. Ramazan ayında gece veya gündüz yapmış olduğu her secdeye karşılık. Ramazan ayında gece veya gündüz yapmış olduğu her secdeye karşılık kendisi için cennette öyle bir ağaç dikilir ki bir diyor süvari, atlı hızlı süvari onun diyor gölgesini beş yüz senede bitiremez. Her secdeye ya. Allah Allah. Nerede geçiyor? Beyhaki, Şuab-ül İman, Münziri, Suyuti. Enes radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz aleyhisselatü vesselam şöyle buyurmuştur. Allah Celle Celaluhu eğer göklere ve yerlere konuşma izni verseydi elbette Ramazan orucunu tutanları cennetle müjdelerlerdi. Yani ne diyeceklerdi? Ey Ramazan oruç tutanlar size müjdeler olsun. Siz cennetliksiniz. Siz cenneti hak ettiniz. Bak gök nereden biliyorlar? Allah Celle Celaluhu onlara söylüyor bunları. Yoksa kalkıp yerler gökler bize kafasına göre fetva vermiyor arkadaşlar. Bunu böyle anlamayın. Nerede geçiyor? Ali el-Mütteki Kenzül Ummal. Ebu Mesud el-Gıfari radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Eğer kullar Ramazan'da neler olduğunu bilselerdi elbette diyor ümmetin bütün senenin Ramazan olmasını dilerdi. Ama maalesef biz Ramazan bitince sonuna doğru yaklaşıyor. Heyecan, ah bitti, oh bitti, sakın ha.
Sakın ha. Bak Ramazan'ın bittiğine üzülene var ya bir sevap var. Aman ya Rabbi. Ramazan'ın bittiğine üzülene bir sevap var. Aman ya Rabbi. Yok böyle bir şey. Hani girmesine sevinen var ya, aynen çıkmasında üzülen o kadar sevap. Nerede geçiyor? İbn-i Hüzeyme, Taberani, Ali el-Mütteki. Bir rivayette şöyle geçer. Bakın arkadaşlar iyi dinleyin. Hazreti Musa dedi ki, Ya Rabbi bana vasıtasız konuşma ikram ettin. Hazreti Musa aleyhisselam, Rabbim şefaatlerine nail eylesin. Amin. Allah Celle Celle direkt birebir görüşüyordu. Vasıtasız direkt görüşüyordu. Bana böyle bir nimet verdin diyor. Evet tamam. Başka birine de böyle bir şey verdim diye sorunca Allah Celle Celle ona vahyetti. Ya Musa, gerçekten benim öyle kullarım vardır ki onlar ahir zamanda çıkartacağım ve kendilerine Ramazan ayını ikram edeceğim. Ve onlardan birine senden daha yakın olacağım. Allah Allah, nimete bak be. Ve bak bak ve diyor olacağım. Çünkü sen benimle konuşurken aramızda yetmiş bin perde vardı. Arkadaşlar iyi dinleyin burayı. Allah Celle Celaluhu ve Hazreti Musa konuşuyor, arada yetmiş bin perde var. Ama konuşuyorlar. Diyor ki Rabbimiz Celle Celaluhu, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmeti oruç tutup dudakları beyazlaştığında diyor ve renkleri sarardığında ise iftarları anında diyor onlarla diyor aramdaki bütün perdeleri kaldıracağım. Bak oruçlusun, ağzın kurumuş, rengin sararmış, iftara var üç dakika beş dakika artık pilin bitmiş, öldün öleceksin. Bazıları öyle çünkü zaten adam hani utanmasa ambulans çağıracak. Kardeşim sabır. Ya o anda bunu düşünün. Düşün ki Allah Celle Celaluhu ve aranda hiçbir perde yok. Allah Allah ne iştir be kardeşim ya. Bak böyle yakinen şey yaparsan. Bir de arkadaşlar Rabbim aklıma getirdi. Oruca birkaç dakika kala edebildiğiniz kadar dua edin. Bak ne dua edersen bak. Çünkü kesin kabul. Hadis-i şerif kesin kabul. Ama evvela şu dua yapın. Ya Rabbi tuttuğumuz oruçları kabul eyle diye. Bak bu dua yapın ha mutlaka. Ondan sonra ne istiyorsan arkadaşım. Ama helalinden iste. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ne dedi? Onlarla arandaki bütün perdeyi kaldıracağım. Ey Musa, Ramazan'da diyor ciğerini susuz, karnını aç bırakanlara müjdeler olsun diyor Allah Celle Celaluhu. Allah Allah ya. Rabbim Celle Celaluhu bizi nasıl bak. Hazreti Musa'yı bize anlatıyor ya. Bizi bizi biz işe yaramazlar var ya biz. Bizim gibi günahkarları başta ben. Bize anlatıyor, peygamberini anlatıyor ya. Müjdeler olsun diyor onlara. Nerede geçiyor arkadaşlar? Osman el-Hobevi, Dürretül Vaizin. Hazreti Ali radıyallahu anh şöyle buyurmuştur. Allah Celle Celaluhu Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmetine azap etmek dileseydi onlara diyor Ramazan ayını ve Kul huvallahu ahad yani İhlas suresini vermezdi. Allah Allah. Bak eğer azap etmek isteseydi onlara Ramazan'ı ve İhlas suresini vermezdi. Arkadaşlar İhlas suresinin büyüklüğünü çok konuştuk. Çok konuştuk. İman suresidir İhlas suresi. İmandır. İhlas suresini ezberlemeyen Allah rızası için hemen ezberlesin. Harflere dikkat ederek. Çünkü İman suresi yanlış bir harf adamı sıkıntıya sokar. Evet arkadaşlar.
Safuri Nüzhetül Mecalis İbn Abbas radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Ramazan ayının her günü iftar vakti cehennemden bir milyon azatlı vardır. Ve diyor hepsi cehennemi hak etmişlerdi. Arkadaş ya her gün diyor iftarda bir milyon cehennemden azatlı ya. Ve hak etmişler diyor. Rabbim ne yapıyor? Affediyor. Allah Allah. Nerede geçiyor? Beyhaki, Şuab-ül İman, Münziri, Gunye.